Herkese merhaba. Size özel yazılmış gibi duran o burç yorumlarının, o kişilik testlerinin aslında binlerce hatta milyonlarca kişiye aynı şeyi söylediğini hiç fark ettiniz mi? İşte bugün zihnimizin bu tatlı tuzağa neden ve nasıl düştüğünü, yani meşhur Barnum etkisini konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Ekranda oldukça basit bir cümle görüyorsunuz. Başkalarının seni sevmesini istiyorsun. Şimdi sizden ricam bir saniyeliğine durup düşünmeniz. Bu cümle sizi ne kadar anlatıyor? İçinizden bir ses evet diyor mu? Eğer az önceki cümleyi okuduğunuzda evet ya bu kesinlikle ben dediyseniz şunu bilin ki yalnız değilsiniz. Hatta milyonlarca insan tam şu an sizinle aynı şeyi hissetti. Ve bu bir tesadüf değil. Tam aksine çok zekice tasarlanmış bir yanılsamanın parçası. İşte karşınızda zihnimizin en temel zaaflarından birini kullanan o meşhur fenomenin adı Barnum etkisi. Gelin şimdi hep beraber bu illüzyonun perdesini aralayalım. Barnum etkisi en basit haliyle şu demek. Aslında herkese uyabilecek kadar genel ve yuvarlak ifadeleri alıp, vay canına bu tam olarak beni tarif ediyor diyerek kişisel algılama eğilimimiz. Hani o dergideki bazen kararsızlıklar yaşayabiliyorsun cümlesinin size bu kadar tanıdık gelmesinin sebebi de tam olarak bu işte. Peki bu ilginç isim nereden geliyor? Efendim, tanıştırayım. Kitleleri etkileme ve eğlendirme sanatının ustası, ünlü şovmen P.T. Barnum. Barnum'un sırrı aslında o meşhur sözünde değil, asıl felsefesinde gizliydi. Herkeste, herkese göre bir şey vardır. Yani öyle şeyler söyle ki gösterini izlemeye gelen herkes kendini özel hissetsin, benden bahsediyor desin. İşte bu basit ama dahiyane fikir, psikolojideki bu etkinin de adeta temeli olmuş. Tamam, kulağa mantıklı geliyor ama bunun sadece bir teori olmadığını, bilimsel olarak da kanıtlandığını biliyor muydunuz? İşte şimdi çok zekice tasarlanmış bir deneye gidiyoruz. Yıl 1948. Psikolog Bertram Forer öğrencilerine bir kişilik testi uyguluyor. Sonrasında da her birine sadece onlara özel hazırlandığını söylediği birer kişilik analizi dağıtıyor. Ama işin içinde küçük bir hile var. Öğrencilerin eline geçen bütün o kişiye özel analiz metinleri aslında kelimesi kelimesine aynı. Peki sonuç ne dersiniz? Gerçekten inanılmaz. Öğrencilerden bu analizin kendilerini ne kadar doğru tanımladığını puanlamaları istendiğinde verdikleri ortalama puan 5 üzerinden 4,26. Yani bu ne demek? Katılımcıların büyük çoğunluğu aslında gazetelerin fal köşelerinden toplanmış genel ifadelerle dolu bu metnin kendilerini yaklaşık %85 oranında mükemmel bir şekilde anlattığına inanmış. İşte Barnum etkisinin sarsıcı gücü. Forer'ın deneyi bu etkinin varlığını net bir şekilde ortaya koydu. Ama aslında bu illüzyonla her gün, her an karşılaşıyoruz. Nerede mi? O günlük burç yorumlarında, sosyal medyadaki kişilik testlerinde, hatta bazen arkadaş sohbetlerinde bile.
Peki bu kadar etkili olan bu cümlelerin sırrı ne? Formül aslında çok basit. Birincisi, genellikle pozitiftirler, yani egomuzu okşarlar. İkincisi, asla keskin ve net olmazlar, hep yuvarlak konuşurlar. Ve üçüncüsü, içinde bazen çok sosyal olsan da bazen de yalnız kalmak istersin gibi hemen hemen herkese uyacak çelişkili ama kapsayıcı ifadeler barındırırlar. Ve sanmayın ki bu modern dünyaya ait bir numara. Aksine, yüzyıllar boyunca imparatorlar, sultanlar, krallar, bu sanatı ustaca kullanan kahinler ve astrologlar sayesinde halkın güvenini kazanıp güçlerini sağlamlaştırdılar. Bu, zamanın sınavından geçmiş çok eski bir etkileme sanatı. İyi de her şey bir yana. Asıl can alıcı soru şu. Zeki, sorgulayan varlıklar olmamıza rağmen beynimiz neden bu kadar basit bir tuzağa bu kadar kolayca düşüyor? Bizi bu kadar savunmasız kılan ne? Cevap aslında insan doğasının en temel arzularında saklı. Hepimiz anlaşılmayı, özel olduğumuzu hissetmeyi ve hayatın o koca belirsizliğinde bir anlam, bir cevap aramayı isteriz. İşte Barnum ifadeleri tam da bu derin ihtiyaçlarımıza dokunuyor. Biz de duymak istediklerimizi fısıldayarak anlık bir rahatlama ve tatmin hissi veriyorlar. O halde bütün bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken en önemli ders nedir? Asıl mesele, öznel olarak doğru hissettiren şeyle nesnel olarak doğru olan bilgiyi birbirinden ayırabilme becerisini kazanmak. İşte bu sizin gerçek süper gücünüz olabilir. Bu ikisi arasındaki fark konuyu mükemmel özetliyor aslında. Bir tarafta bize çok kişisel gelen, yorumlamaya açık, tamamen Barnum etkisine dayanan astroloji var. Diğer yanda ise ölçülebilir, test edilebilir, evrensel ve nesnel verilene dayanan astronomi bilimi. Biri bir bilgi yanılsaması sunarken diğeri doğrulanabilir gerçek bilgiyi sunar. Bu yüzden bir dahaki sefere karşınıza size özelmiş gibi görünen o yorumlardan biri çıktığında durup kendinize şu kritik soruyu sorun. Acaba bu metin gerçekten beni mi okuyor yoksa ben mi boşlukları kendi beklentilerimle dolduruyorum? Zihnimizin bu ve bunun gibi daha nice ilginç oyununu birlikte keşfetmeye devam etmek için, tüm dersler ve entelektüel paylaşımlar için YouTube @Lise Ortaokul Dersler kanalına abone olunuz.